Merhaba gençler, sindirime yardımcı olan yapılar ve organlarla devam ediyoruz. İlk yapımız karaciğer. Karaciğerimiz koledok kanalıyla 12 parmak bağırsağına bağlanmaktadır. Önce karaciğerimizin görevleriyle bir başlayalım. Karaciğer, karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını düzenlemekle görevlidir. Bir tane örnek verecek olursak, örneğin karbonhidrat metabolizmasında biz vücudumuzda bulunan fazla glikozu hücrelerimizde, karaciğerde ne olarak depo ediyoruz? Glikojen olarak depo ediyoruz. İkinci görevi provitamin A'yı vitamin A'ya dönüştürüyor. Biz çoğunlukla bitkisel kaynaklardan elde ettiğimiz A vitaminini provitamin A olarak alıyoruz arkadaşlar. Bu provitamin A'yı ihtiyaç durumunda ne yapıyoruz? A vitaminine yani aktif hale dönüştürmüş oluyoruz. Amonyağı üreye çevirdiğimiz yer yine karaciğerimiz olacaktır. İlaçların zehirli maddelerini etkisiz hale getirmekteyiz. Burada şöyle bir hatırlatma yapalım. 9. sınıfta hücre konusunda organelleri hatırlıyorsanız endoplazmik retikulumda biz ikiye ayırıyorduk, granüllü ve granülsüz olmak üzere. Granülsüz endoplazmik retikulumun arkadaşlar görevi zararlı maddeleri zararsız hale çevirmekti. Bakın karaciğerimizde yine ne yapıyor? İlaçların hatta alkolün zararlı etkilerini zararsız hale çeviriyor. O zaman ben şöyle bir ifade kullanabilirim. Karaciğerimizin hücrelerinde, karaciğer organımızın hücrelerinde bol miktarda ne bulunduğundan dolayı bu özelliği yerine getirmektedir? Granülsüz endoplazmik bulunduğundan dolayı yerine getirmektedir diyeceğiz arkadaşlar. O zaman ilaçların zehirli maddelerini etkisiz hale getirmek, alkolün zararlı etkilerini yok etmek karaciğerin görevleri arasındadır. Yağda eriyen vitaminleri depo etmektedir. Aynı zamanda demir gibi bazı mineralleri depolamaktadır. Albümin, globulin ve fibrinojen gibi plazma proteinlerinin üretildiği yer yine karaciğerimizdir arkadaşlar. Burada iki tane önemli hücremiz var. Bu hücrelerimizden bir tanesi Kupfer hücreleridir. Bu Kupfer hücreleri sayesinde hücrelerimizde ya da kanımızda bulunan yaşlı al yuvarları arkadaşlar parçalamakla görevli. Retikula endotel hücreleri ise parçalanıp oluşan ham maddelerden ne üretecektir? Tekrar al yuvar üretimini sağlayacaktır. Aynı zamanda safra salgısının üretilmesi ve al yuvar üretimini sağlayan eritropoietin hormonun üretilmesi yine karaciğerin görevleri arasındadır diyebiliriz. Gelelim karaciğerimize bağlı olan safra kesesine. Safra kesesi arkadaşlar safra salgısının depolandığı yerdir. Yani safra kesesi safrayı üretmeyecek. Kim üretiyordu safrayı? Az önce gördük. Karaciğer üretecek. Safra kesesi sadece depo etmekle görevli olacaktır.
Peki safra salgısının içerisinde neler var? Su, safra tuzları, sodyum, bikarbonat, kolesterol, yağ asiti ve bilirubin denilen madde safra salgısının bileşenleridir diyebiliriz. Görevlerine baktığımızda ise safra salgısı yağların mekanik sindirimini sağlar. Aynı zamanda mideden gelen kimusu nötrleştirir. Antiseptik özelliği sayesinde bağırsaktaki bazı zararlı bakterilerin öldürülmesinde görevlidir. Dışkıya renk verecektir ve yağda eriyen vitaminlerin emilimini kolaylaştırmış olacaktır. Bir diğer sindirime yardımcı olan organımız pankreastır. Pankreası daha öncesinde endokrin sistemi işlerken de görmüştük. Orada karma bir bez olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Pankreas aynı zamanda egzokrin bez özelliği gösterdiğinden dolayı hatta acinar hücrelerinden bahsetmiştik. Bu acinar hücreleri ne yapıyordu? Pankreas öz suyu salgılanmasını gerçekleştiriyordu. Pankreas öz suyu arkadaşlar Wirsung kanalı denen bir kanal ile 12 parmak bağırsağına dökülmektedir. Hemen şekil üzerinde gösterecek olursak geriye dönelim. Bakın burada pankreasımız ve pankreasımızın Wirsung kanalıyla 12 parmak bağırsağına dökülüyor. O zaman koledok kanalı karaciğeri safra kesesini nereye bağlıyor? 12 parmak bağırsağına. Wirsung kanalı ise pankreası 12 parmak bağırsağına bağlıyor ve her ikisinin de salgılarının 12 parmak bağırsağına dökülmesini gerçekleştiriyor. Pankreasımızda arkadaşlar pankreas öz suyu bulunmaktadır ve pankreas öz suyu içerisinde su, bikarbonat, bazı iyonlar ve sindirim enzimleri bulunmaktadır. Bu sindirim enzimleri önemlidir çünkü besinlerin kimyasal sindiriminde bunları tek tek göreceğiz. Peki enzimlerimiz nelerdir? Amilaz enzimi nişasta ve glikojen sindirir. Tripsinojen ve kimotripsinojen proteinlerin sindiriminde görevlidir. Karboksipeptidaz enzimi protein sindirecek. Lipaz enzimi yağları sindirecek. Nükleaz enzimi ise nükleik asitlerin sindiriminde görevli olacak olan enzimlerdir. Pankreas öz suyu içerisinde bulunan. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte şimdiye kadar sindirim sisteminin genel organlarını ve sindirim sistemine yardımcı olan organları ve yapılarını gördük. Şimdi ise besinlerin kimyasal sindirimine geçiyoruz. Besinlerin kimyasal sindirimini de karbonhidrat, yağ ve proteinleri ayrı başlıklar altında ve hangi organlarda hangi enzimlerle gerçekleştiğini görerek bitireceğiz. İlk olarak karbonhidratların sindirimiyle devam ediyoruz. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlayacak, ince bağırsakta ise son bulacaktır. Ağzımıza almış olduğumuz bir nişasta ya da glikojen su yardımıyla ve Amilaz enziminin etkinliğiyle maltoz ve dekstrine kadar parçalanmaktadır arkadaşlar. Buradaki amilaz enzimi ağzın içerisinde salgılanan tükrükte bulunan enzimdir arkadaşlar. Amilaz enzimi nereden geliyormuş ağızda? Tükrük salgısı içerisinden gelmekteymiş. Mideye baktığımızda ise midemizde karbonhidratların sindirimi kesinlikle yoktur. Çünkü midemizden salgılanan mide öz suyun içerisinde karbonhidrat ya da yağ sindirimi ile ilgili olan herhangi bir enzim bulunmamaktadır. Fakat şöyle düşünelim. Biz ağzımızda oluşturduğumuz besinli yapıyı, besini daha doğrusu tükrükle birleştirdiğimiz besini yuttuğumuzda midemizin içerisine arkadaşlar hem amilaz yolluyoruz hem de nişasta yollamış oluyoruz. Peki nasıl oluyor da amilaz enzimi midemizde nişastayı sindirmeye devam etmiyor? Sebebi arkadaşlar ağzımızın iç kısmı bazik, midemizin iç kısmı ise asitik özellik göstermektedir. Ve bizim amilaz enzimimiz, ağızdaki amilaz enzimimiz nasıl ortamda çalışıyor demek ki? Bazik ortamda çalışıyor. Ama midemiz asitik ortamda olduğundan dolayı amilaz enzimin çalışması burada mümkün olmuyor arkadaşlar. O yüzden amilaz enzimi diyoruz ki besinle yutulmasına rağmen mide içerisinde sindirim yapmaya devam edemiyor. Asitik ortamdan dolayı da yapısı bozuluyor arkadaşlar. İnce bağırsağa geçtiğimizde ise ince bağırsakta diyelim ki ağzımızda sindirimi tam gerçekleştiremediysek nişasta ya da glikojenin ince bağırsakta tekrar nişasta ve glikojen sindirimini tekrar ediyoruz. Burada yine amilaz enzimi kullanıyoruz fakat buraya dikkat edelim. Buradaki amilaz enzimi arkadaşlar tükrükle gelen amilaz enzimi değildir. Çünkü mide onun yapısını bozmuştu. Buradaki amilaz enzimi kim tarafından salgılanacaktır? Pankreas tarafından salgılanacaktır diyeceğiz. Unutmuyoruz. İki tane amilaz var. Buradaki ağızdaki tükrük, ince bağırsaktaki amilaz ise pankreastan salgılanan enzimdir diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim. Ne oluşturduk? Maltoz ve dekstrini oluşturduk. Bunlar hala büyük moleküller olduklarından dolayı sindirim yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Eğer besinin sindirimi sonucunda maltoz oluşmuşsa bu maltoz maltaz enzimi etkinliğiyle glikozlara, sükroz sükraz enzimi etkinliğiyle glikoz ve fruktoza, laktoz laktaz enzimi etkinliğiyle glikoz ve galaktoza, dekstrin ise arkadaşlar dekstrinaz enzimi etkinliğiyle glikozlara kadar parçalanmaktadır. Böylece biz sindirimi tamamlayıp monomer besinleri elde etmiş oluyoruz. Artık bunlar emilimle kana geçecek hale dönüştürülmüş oldu arkadaşlar.
Gelelim proteinlerin sindirimine arkadaşlar. Proteinlerin sindirimi midede başlayacak, ince bağırsakta ise bitecektir. Ağzımızda protein sindiriminden görevli olan herhangi bir enzim bulunmadığından dolayı proteinlerin sindirimi ağzımızda görülmemektedir. Midemizde besinin gelmesiyle birlikte mide öz suyu salgılanır ve mide öz suyu içerisinde bulunan pepsinojen yine mide öz suyu içerisindeki hidroklorik asit sayesinde pepsin enzimine dönüştürülür, yani aktifleştirilir. Aktifleşen pepsin enzimi besin içerisinde bulunan proteini polipeptitlere dönüştürür. Bu polipeptitler arkadaşlar proteinlerden biraz daha küçük olan yine protein yapılı moleküllerdir diyebiliriz. Yetişkin insanlar dışında anne sütüyle beslenen çocuklarda LAP enzimi kazein proteinini oluşturmaktadır. Bu LAP enziminin oluşturduğu kazein yani protein arkadaşlar pepsin sayesinde aynı diğer proteinlerde olduğu gibi küçük polipeptitlere dönüştürülmektedir. İnce bağırsağa geldiğimizde ise burada ilk olarak tripsinojen ve kimotripsinojen enzimlerin aktifleştirilmesi gerçekleşir. Bu enzimler hatırlayalım pankreas tarafından salgılanan enzimlerdi. Pankreas öz suyuyla geliyorlardı ince bağırsağa. İlk olarak enterokinaz dediğimiz enzim ki bu enzim ince bağırsak enzimidir. Görevi tripsinojeni aktif olan tripsine dönüştürmektir. Yine dönüştürülen yani aktifleşen tripsin enzimi de kimotripsinojeni kimotripsin dediğimiz aktif enzime dönüştürmektedir. Aktifleşen her iki enzim mideden gelen küçük polipeptitleri daha küçük olan polipeptitlere dönüştürecektir. Bu oluşan küçük polipeptitler, daha küçük polipeptitler ise arkadaşlar ince bağırsaktaki aminopeptidaz aynı zamanda pankreastaki karboksipeptidaz enzimleri sayesinde neye dönüştürülür? Tripeptit, dipeptit ve amino asitlere dönüştürülmektedir. Dikkat ederseniz burada elimizde hala tripeptitler ve dipeptitler bulunmaktadır. Tabi bunların sindirimini de gerçekleştirmemiz gerekiyor ve monomer oluşturmamız lazım. Buradaki tripeptitlerimiz arkadaşlar tripeptidaz enzimi sayesinde, dipeptitlerimiz ise dipeptidaz enzimi sayesinde amino asitlere dönüştürülür. Her iki enzim de kimin enzimiydi? İnce bağırsak enzimiydi diyebiliriz. Gelelim yağların sindirimine arkadaşlar. Yağlar ince bağırsakta sindirime başlayacak ve ince bağırsakta sindirimi tamamlanacaktır. Yani ağzımızda ve midemizde ince bağırsak sindirimiyle ilgili enzim bulunmuyordur diyebiliriz. İlk olarak yağ safra sıvısı ile yağ damlacıklarına dönüştürülür. Bakın bunu unutmuyoruz. Safra dediğimiz yapı arkadaşlar burada nasıl sindirimi sağlayacak? Fiziksel, diğer bir ifadeyle mekanik sindirimi sağlayacaktır. Yani biz burada yağı yağ damlacıklarına yani boyut olarak değiştiriyoruz. Yapısal olarak herhangi bir değişim yok. Yağ yine yağdır arkadaşlar.
Buradaki küçük yağ damlacıklarını lipaz enzimi sayesinde yağ asiti ve gliserole kadar parçalıyoruz arkadaşlar. Ki buradaki lipaz enzimimiz kimin enzimiydi hatırlayalım. Pankreasın enzimiydi. O zaman yağların sindirimi için gerekli olan lipaz enzimi kimden sağlanacakmış? Pankreastan sağlanacakmış. Bakın ne yaptık? Monomerlerine kadar ayırdık. Bir diğer grubumuz ise nükleik asitlerin sindirimidir. Çünkü biz bir besin yediğimizde, atıyorum bir bitki ya da eti yediğimizde hayvanın ya da bitkinin hücrelerini yemiş oluyoruz. Hücrelerin içerisinde tabii ki de nükleik asitler de bulunuyor. Yönetici elemanlar ya da protein sentezleyen elemanlar olarak. Biz bu nükleik asitleri sindiriminde yine ince bağırsakta başlatıp ince bağırsakta bitiriyoruz arkadaşlar. Nükleik asitlerimizden DNA ya da RNA fark etmiyor. Suyun etkinliğiyle birlikte ve nükleaz enzimiyle birlikte arkadaşlar nükleotitlerine kadar parçalanmaktadır. Buradaki nükleaz enzimi nereden salgılanıyordu? Pankreastan salgılanıyordu. Bu oluşan nükleotitler de kendisini oluşturan küçük parçacıklara ayrılıyor. Nedir bunlar? Azotlu bazlar, şeker ve fosfatlara. Bunu yapan enzim ise nükleotidaz enzimidir. Bu enzim ise arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanan enzimdir. Artık nükleik asitleri de parçalayıp monomerlerini oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim besinlerin emilimine arkadaşlar. Sindirim kanalında sindirilmiş besinlerin mukozadaki epitel hücreleri tarafından alınarak kana veya lenf kılcallarına verilmesine biz emilim ismini vereceğiz. Emilim çok büyük bir kısmı ince bağırsakta gerçekleşir ama midemizde de az da olsa bir emilim gerçekleşmektedir. Emilim midede az olmasının sebebi emilim yüzeyinin yüksek olmaması, hatta besinlerin komple sindiriminin tamamlanmamasıdır diyebiliriz. O zaman sindirim tamamlanmadı ve emilim yüzeyi yeterince büyük olmadığı için midedeki emilim nedir diyeceğiz? Daha azdır diyeceğiz. Burada biz yağda çözünen ilaçları ya da alkol gibi bazı maddeleri mideden ne yapabiliyoruz? Kanımıza emilimini gerçekleştirebiliyoruz. İnce bağırsakta ise arkadaşlar emilim yüzey alanı villus ve mikrovilluslar sayesinde çok fazla miktarda arttırılmıştı. İnce bağırsağı işlerken söylemiştik, bu villus ve mikrovilluslar ince bağırsağın yüzey alanını arttırdığı için besin emiliminin yüksek bir şekilde gerçekleşmesini sağlamaktadır demiştik. Peki besinlerin emilimi gerçekleşirken dedik ki kan damarlarına ve lenflere geçer dedik. O zaman her besin maddesi ya da bütün besin maddeleri aynı yolla taşınmamaktadır. Burada kan kılcallarına emilim ve lenf kılcallarına emilimi göreceğiz sizinle birlikte. Şimdi kan kılcallarına emilimde Glikoz, amino asit, suda eriyen vitaminler, su ve mineraller kana emilim gerçekleşirken yağ asiti, gliserol ve yağda eriyen vitaminler ise arkadaşlar lenf kılcallarıyla dolaşıma katılacaktır. Yani emilimi gerçekleşecektir bağırsaklardan. Burada şöyle bir şey diyebiliriz. Bakın yağla ilgili her şey neye geçmiş olacaktır? Lenfe geçmiş olacaktır. Peki buradaki yol nasıl izlenmektedir? Hemen bir görelim sizinle birlikte. İlk olarak glikoz, amino asit, B ve C vitamini yani suda eriyen vitaminler ve mineraller bizim ince bağırsağımızdan kapı toplar damarı yardımıyla karaciğere taşınır. Karaciğerde karaciğer üstü toplar damarına geçer. Buradan alt ana toplar damarla sağ kulakçığa ulaştırılır arkadaşlar. Bakın dikkat edin, bu besin maddelerin emilimi hangi damarla gerçekleşiyor? Karaciğere gidiyor, dolaşıma geçiyor ya da kapı toplar damarıyla geçiyor arkadaşlar. Gelelim yağ monomerlerinin ve yağda eriyen vitaminlerin taşınmasına. Bizim villusların epitel hücrelerine geçen yağ asiti ve gliserol molekülleri arkadaşlar tekrar trigliseritlere dönüştürülerek bunların etrafı yani nötral yağlara dönüştürülerek etrafı kolesterol, protein ve fosfolipid ile kaplanıyor ve suda çözünebilen şilomikronlara dönüştürülüyor. Ve bunlar şilomikron halinde taşınıyor. O zaman biz yağların monomerlerini alıyoruz, şilomikrona dönüştürüyoruz ve bu şekilde taşınmasını gerçekleştiriyoruz. Şilomikronlar ve adek vitaminleri lenf kılcallarıyla alındı, lenf düğümlerine aktarıldı, peke sarnıcına, göğüs kanalına, sol köprücük altı toplar damarına, oradan üst ana toplar damara ve son olarak da sağ kulakçığa getirilerek kalbe ulaştırılmış olacak arkadaşlar. Bunları bir de şöyle bir şekil üzerinden görelim. Bakın buradaki şekilde sarı ile gösterilen yer lenf sistemini, burada mavi ile gördüğünüz yer ise arkadaşlar normal kan sistemini göstermektedir. Hemen kan sistemini hatırlayalım. Glikoz, amino asit, suda eriyen vitaminler ve mineraller kana geçiyordu. Kana geçtiğinde arkadaşlar buradan gelecek kapı toplar damarıyla, bakın burası kapı toplar damarı, gelecek. Karaciğere geçecek. Karaciğer üstü işte burada işlemlere giriyorsa girecek. Daha sonrasında karaciğer üstü toplar damarıyla alt ana toplar damara, daha sonrasında ise arkadaşlar sağ kulakçığa ulaştırılmış olacaktır. Gelelim lenf kılcallarına. Burada ince bağırsaktan sindirimi tamamlanmış olan monomer olan yapılarımız yani yağ asiti ve gliserol lenf kılcallarıyla alınarak arkadaşlar etrafı kolesterol, protein ve fosfolipid ile sarılıp şilomikron dediğimiz yapıları oluşturuyor.
Hem bu şilomikronlar aynı zamanda buradan alınan yağda eriyen vitaminler lenf kılcallarıyla alınıyor ve ilk olarak arkadaşlar lenf düğümlerine aktarılıyor. Buradaki lenf düğümleri burada peke sarnıcına, peke sarnıcından sonra göğüs kanalına, göğüs kanalından sonra sol köprücük altı toplar damarına ve oradan da sağ kulakçığa ulaştırılmış oluyor diyebiliriz. Gelelim sindirim sistemi hastalıklarına arkadaşlar. İlk olarak gastrit. Midenin iç yüzeyindeki mukoza tabakasının iltihaplanmasıyla oluşur. Ülser, aside dayanıklı Helicobacter pylori denilen bakterinin enfeksiyon oluşturmasıyla meydana gelecektir. Reflü ise arkadaşlar mide içeriğinin yemek borusuna geri kaçmasıyla oluşur. Hatırlıyorsanız midemizde iki tane kapak vardı. Üst tarafta kardia dediğimiz mide ağzı, alt tarafta ise mide kapısı pilor bulunuyordu. İşte üst taraftaki bu mide ağzı dediğimiz kardia kapağının bozulması sonucunda eğer besinler geriye kaçarsa bu sefer ne olmuş oluyor? Yemek borusu yanıyor. İşte bu hastalığa da ne diyoruz? Reflü hastalığı diyoruz. Hemoroid yani basur, anüs bölgesindeki toplar damarların genişlemesiyle oluşan bir hastalıktır. İshal dışkının çok sık ve sulu olarak dışarı atılmasıdır. Kabızlık ise arkadaşlar bağırsak hareketlerinin yavaş olmasına bağlı olarak dışkıdaki suyun büyük bir kısmının emilmesiyle oluşacaktır. Yani eğer dışkı bağırsak içerisinde çok fazla kalırsa kalın bağırsak içerisinde bu suyun bir kısmı, büyük bir kısmı ne yapılmaktadır? Geri emildiği için dışkı susuz hale, bu da atılmasını zorlaştıracaktır diyebiliriz. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar.